Cezaevi şartları inceleniyor, eksikler not alınıyor. Hükümlü ve Tutuklu Haklarını İnceleme Alt Komisyonu Erzurum'daki cezaevlerinde inceleme yaptı. Oluşturulan rapor ilgili bakanlıklara sunulacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu bünyesinde kurulan Hükümlü ve Tutuklu Haklarını İnceleme Alt Komisyonu Türkiye'deki cezaevlerini denetliyor.
Biz tabii yargılama yapmıyoruz ya da yargı kararlarına bakmıyoruz. Sadece cezaevlerinin şartlarını ve incelemesini yapıyoruz.
Bu kapsamda bir heyet de Erzurum'a geldi. AK Parti Afyonkarahisar Milletvekili İbrahim Yurdunuseven başkanlığındaki heyet cezaevlerinde incelemelerde bulundu.
Ziyaretlerimizde cezaevlerimizden bize intikal eden şikayetler baz alınarak bir sıralama yapıyoruz ve ona göre cezaevlerimizi ziyaret ediyoruz. Buradan gelen şikayetler çerçevesinde ve içeride rastgele gireceğimiz değişik koğuşlarda suçu, cinsiyeti, durumu ne olursa olsun rastgele girdiğimiz cezaevlerindeki koğuşlardaki durumları tespit etmek istiyoruz.
Milletvekillerinden oluşan heyet elde ettikleri verileri rapor haline getirerek eksiklerin giderilmesi için ilgili bakanlığa sunacak.
Sağlık Bakanlığı olabilir, İçişleri Bakanlığı olabilir, Adalet Bakanlığı olabilir. Problemin durumuna göre bakanlıklara da bu raporlarımızı gönderiyoruz ve oradan da çözüm önerileri getiriyoruz.
Hükümlü ve Tutuklu Haklarını İnceleme Alt Komisyonu'nun bu incelemeleri cezaevlerinde çeşitli kolaylıklar sağlıyor.
Mesela çocukları okula giden, içeride bulunan hüküm ve tutuklar için görüş saatlerinde, hafta içiydi genelde görüş saatleri, çocuklar okulda oluyordu. Ama biz yaptığımız bu tespit sonrasında çocuklu ailelerin öğrenci belgesini getirmek şartıyla ailelerin görüşlerini cumartesi ve pazar günlerini aldık ki çocuklar da aileleriyle, babalarıyla, anneleriyle rahatça görüşebilsinler diye. Bu tür bazı tespitlerimizin sonuçlarını da görüyoruz.